Ya öyle işte. Kadının hayatını kurtarmış resmen.
Zavallı kadın az kalsın ölecekmiş ama.
Allah'tan Murat komiser oradaymış. İşte o geldi. Mahallemizin kahramanı. Zorda kalan tüm kadınların yakışıklı kurtarıcısı.
Merhaba kızlar, merhaba.
Kızlar hadi artık biz işimizin başına.
Oturabilir miyim?
Neredesin sen? Polisçilik mi oynuyorsun?
Polisçilik?
Güzellik salonunun sahibini kurtarmışsın.
Ha. Kıskandın mı sen? Kıskandın sen. Ya boşuna inkar etme kızım. Bana sırılsıklam aşıksın.
Ya ne saçmalıyorsun sen? Ben, ben senin iyiliğin için söyledim. Henüz iyileşmedin daha.
Bırak bu işleri Zeynep. Aşıksın belli, gözlerinden anlıyorum her şeyi.
Hadi be. Sen bana aşıksın.
<laughs> Ben mi? Güleyim bari.
Bu sabah uykunda öyle söylemiyordun.
Uykumda mı? Ne söylemişim?
Ne olur, ne olur gitme.
Murat buradayım tamam.
Yanımda kal. Ne olur. Gitme.
Gitmiyorum.
Gitme ne olur.
Murat. Hadi uyan.
Ne olur. Ne olur bırakma.
Buradayım Murat. Aynen bunları söyledin canım.
Ee, hem sana söyledim ne malum?
Hadi oradan. Benden başka kime söyleyeceksin? Sana zarar gelmesine izin vermeyeceğim dedin. Hayır, bunu benden başka kim için söyleyebilirsin? Benim için ölüme atladın. Bu aşk mevzusunu kapatalım artık. Yani sana istemeden ümit verdiysem kusura bakma Murat Bey.
Ay ne demezsin ya. Ben de senin için var ya ölüyordum.
E, az daha ölüyordun.
Aa, merhaba Didem Hanım.
Merhaba Murat Bey. E, yoldan geçiyordum, sizi gördüm. Tekrar çok teşekkür etmek istedim.
Rica ederim. Buyurun oturun çay içelim.
E, şimdi mahalleye yeni taşındım ya, evin birkaç eksiği var, onları halletmem lazım.
Ya ne güzel ya. Ben de bu mahallede oturuyorum. Nergis Sokak'ta.
Aa, ne güzel tesadüf, aynı sokaktayız. E komşuyuz biz o zaman.
<laughs> Hadi canım.
<laughs> Komşuyuz.
<laughs> Evet, evet.
Neyse, çay davetiniz için çok teşekkür ederim. Artık başka zaman içeriz. <laughs> İyi günler Murat Bey. İyi günler.
Kolay gelsin. Görüşmek üzere.
Sağ olun, görüşürüz.
Ne oldu? Bir şey mi oldu? Yoksa kızımı kıskandın?
Anlaşılan mahallemizin kahramanı paylaşılamıyor.
Bence Zeynep Didem'i fena kıskandı. Ay mahallemiz yakında büyük bir aşk rekabetine sahne olacak.
Hadi bakalım.
Vay ortak. Ne yaptın?
Çözebildin mi şifreyi?
Yok be, hiçbir şeyi çözemedim ya. Oğlum ta müftülüğe kadar gittim. Müezzin şifresi diye bir şey yok.
Nereden bulacağız biz bu Akıncı'yı ya?
Bilmiyorum ya. Ya o değil de olay gecesi bu Akıncı niye gelip Zeynep'i kurtarmaya çalıştı? Ha? Cevabı yok. Benim aklımda şöyle bir şey var. Bu Akıncı çok yakınımızda, yanı başımızdan birisi.
Selamünaleyküm. Gizem'i şu pazara kadar bıraktım da yanınıza bir uğrayayım dedim.
Aleykümselam Hicabi. Buyur gel otur.
Müsait değil mi?
Evet evet gel.
Hava da iyice maşallah.
Adım gibi eminim. Akıncı yanı başımızdan birisi.
Akıncı'yı hemen bulmam lazım. Son görevim bu. Sanırım Yılmaz haklı. Tanıdığımız birisi olmalı. Ama kim?
Allah Allah. Ne oluyor ya? Bunların ikisi de Akıncı'nın kim olduğunu mu düşünüyor yoksa?
Akıncı'yı bulursam kertenkelenin kim olduğunu öğreneceğim. Ama önce şu Akıncı'yı bulmam lazım. Kim lan bu müezzin?
Müezzin, müezzin. Kim lan bu müezzin?
Oo, saat de epey ilerlemiş. Gizem de nerede kaldı? Ben bir bakayım Gizem'e. Hayırlı günler.
Ne alakası var ya?